Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir video çekmiyordum ve bugün babamla birlikte video çekmeye karar verdim. Gördüğünüz gibi futbolcu kartlarını açacağız ve çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım.
Orada kaç kart var Eymen?
200 falan.
200. Bence hepsini dökelim yere. Daha güzel olur. Aynen, hepsini dökelim yere.
Hadi sen de çek.
Tamam, ben de çekerim. Sıkıntı yok.
En sonunda hadi challenge yapak mı baba?
Challenge mi?
Hı.
Kiminki daha şey çıkacak ha?
Evet.
Yapalım dur. Poşetleri bunun içine at. Hadi bakalım. Kazanan kaybeden ne yapsın?
Ne yapsın?
Bilmiyorum. Poşetlerini şunun içine at, uçmasın.
Çıkmıyor ki, zor çıkıyor.
Çıkar çıkar, hadi bakalım.
Hı. İnşallah kötü çıkar.
Evet.
Ronaldinho.
Ronaldinho. Abu.
99 89.
Benimkinde Mane ile Muleka.
Hani? Ben kazandım bu turu.
Evet. Koyalım şuraya hadi. Devam edelim mi?
Edelim.
Oraya karıştırma, şuraya koy. Heh.
Böyle açsana.
Ben açtım. Ha, ben açmadım benim, tamam.
Dur şu en arkadan açalım.
Evet. Devam ediyoruz. Şimdi sırada açıyoruz. Hadi. Hadi. Ben gösterdim kameraya.
Gene mi? Gene mi?
Şak.
Gene.
Abo. Benimkine bak, 94 93.
İyi. Bunu da mı kazandım?
De Bruyne.
Bunu da mı ben?
Alonso. Evet, bunu sen kazandın. Devam ediyoruz bakalım. 2-0 mı? Biraz aşağıya otur. Otur aşağıya. Heh. Kamera seni görmüyor çünkü.
Sen nasıl açıyorsun baba? Hı?
Dikkat et, yırtmadan aç. Ben zor açıyorum. Kameraya gösteriyoruz. Aa, bu sefer bende.
Oy!
Bu sefer bende. Bu sefer bende. Aç bakalım bir. Haaland. Öbürü kim? Morato.
Ne?
Bak. Mbappe.
98 ben 96 nasıl?
Evet. 82'de Rıza Çalımbay. Bir Beşiktaş efsanesi. Rıza Hoca. Rıza Çalımbay. Atom Karınca. Evet.
Sen mi?
Atıyoruz. Ne bileyim ben geçmişim mesela. Öbürü kaç sene?
Ben 89 96. Sen kazandın.
Yok, sen geçtin o zaman.
Hı.
Evet, çok dikkatli. Ha, bant gördüm. Evet, şurada oluyor.
Evet. Açıyoruz.
Ya şöyle.
İşte bu sefer beni geçme şansın yok.
Dur daha göstereyim. Ya.
Geçme şansın yok.
Yeter.
Geçme şansın yok. Geçme şansın yok.
Kesin çıktı.
Benzema, Sterling, Neymar, Verratti mi o?
Evet.
97-91 ben geçtim.
2, 3, 1. 3-1 mi 2-1 mi?
Bilmiyorum, saymadım.
3-1 bence.
Neyse sen açmaya devam et. Bu 200 tane kağıt bu şekilde açılmaz. Bence son
Ne?
Bakasetas, Martinelli.
Ne? Ne dedin?
Bu böyle bitmez diyorum. Aç aç ne zamana kadar açacağız? Abu.
Gene aynı.
Tamam koy.
Bende mi?
Evet sen de benimki şey ya düşük.
4-1. Baba öndeyim.
İşte şimdi beni geçme şansın yok. Simovic.
Arkadaşlar zil çaldı.
Evet git kapıya bak gel sen.
Şu kartımı da al. Çalıyoruz.
Tamam.
Hadi. Alisson. Ben mi kazandım gene?
Hayır geliyor, ben açıyorum da açmadım.
Hı. Ne? Ne? Enkudu.
Fernandes, Enkudu. Beşiktaş efsanesi.
Beşiktaş'ın kaldı.
Otur yerine, otur otur otur.
Rahat edemiyorum. Kaç kaç?
Yes. 79'a 92.
Ben yendim.
Hadi koy.
Ne yapıyorsun?
Dağılmış omuzundan hadi.
İçlerden.
Devam ediyoruz. Yarışmamız bütün hızıyla devam ediyor. Evet. Açıyoruz. Firmino Gomez. Dıdıdıdıt.
Maxi Gomez.
Maxi Gomez.
80, 87, 90.
85'e
87, 90.
sen yıktın. Sen kazandın. Devam. Aç.
Ne?
Açıyorum. Mane Muleka. 79'a 90.
İbrahim.
Şaka yapıyorsun. Oo.
Dur şuna bakmadım.
Poşeti de şunun içine at.
Tamam.
Arkadaşlar bu açmayla uzun süre devam edecek gibi. Biz ne yapalım? Bunları açalım. Ondan sonra tekrar çekimlerimize devam ederiz.
Birazcığını açalım mı?
Evet biraz açalım şöyle. Devam ediyoruz. Salah.
Enkudu.
Kante.
Enkudu Fernand.
Dadadan 92'ye 94.
Enkudu bununla Fernand. 79, 97.
Bende.
Kaç kaç? Al. Ay 5-2.
5-2.
Kazanan istediğini yapıyor.
Açıyoruz. Kimmich. İbrahimovic 89'a 93. Aç bakalım.
Bakalım
Aç bakalım.
mi?
Arkadaşlar açtığımız sen kazandın.
94'e 89.
Arkadaşlar açtığımız kartlar çok güzel.
Şunu da al. Delali de çıktı. Weghorst da çıktı.
Evet, demin Weghorst'la Delali çıktı. Onları çekemedik.
Aynen. Çünkü daha yeni aklımıza geldi.
İnşallah yeni videoda çıkar.
Keşke açmadan.
YouTube için mi? Evet, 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 evet. Kim çıktı bilebil, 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 bilebil.
Dur.
Tıt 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 tıt. Arkadaşlar tam onlardan bahsediyorduk. Umut Bozok Ronaldo diyor. Burada da Weghorst'la Vieira var.
Ben mi yendim? Evet, ben yendim.
91'e 83. Ama bende Weghorst çıktı. Demin şimdi bahsediyorduk değil mi?
Aynen. Bir de Delali çıktı.
Evet.
Heh, şöyle. Açmam kolaylaştı.
Aynen öyle. Mbappe Rıza Çalımbay. Atıyoruz. Arkadaşlar Okan Buruk.
Ben 7 7-2. Değil mi? 7-2.
Atıyoruz.
Baba kölem olacaksın kazanırsan.
Heh. Ne isteyeceğiz benden?
Tabii ki de künefe.
Künefe mi? <laughs> Açıyoruz.
Evet.
Evet. O genç bir yıldız. Türkiye'nin genç yıldızlarından bir tanesi. Hangisidir sence?
Hangisi?
Türkiye'nin genç yıldızlarından bir tanesi hangisi? Tahmin et. Bu bir Fenerbahçeli.
Arda Güler.
Evet.
Ben de. Lewandowski.
86'ya 92.
97'ye 89.
Ah.
Za.
Ya niye hep sana çıkıyor bunlar?
Arda nerede? Ah.
Niye hep sana çıkıyor bunlar?
En alttan seçince güzel geliyor. Şaka şaka.
Neyse arkadaşlar bu son kağıdım. Artık biraz sonra devam ederiz video çekmeye. Çünkü çok uzun sürecek.
Aynen. Aynen.
Tekrar devam ederiz.
Bir araya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 200 taneyi açtık. Bu önceden açtıklarımız şurada.
Bunların açtık. Kimler olduğunu öğrendik.
Bunları da hiç bakmadan açtık.
Bunların poşetlerini açtık sadece.
Şunu da koydum ve bu son. Gördüğünüz gibi.
Son poşet açıyorsun.
Açıyorum.
Ve o son poşeti aç ve içine kim çıkacak ona bakalım. Son poşet kiminmiş? Kaybetmeden göster kameraya. Mbappe ve Rıza Çalımbay. Biri Beşiktaş'ın efsanesi, diğeri boş verin kim olduğunu.
Açmaya devam.
Evet, açmaya başlayabilirsin artık. Kartlarımızı göster. Kartlarımızı.
Muleka. Beşiktaş'ın efsanesi ve sonra Mane.
Evet.
Açıktan oraya koy.
Buraya.
Evet, biraz uzak koy. Hepsi şey olsun.
Quaresma ve attım.
Yuu. Beşiktaş efsanesi. Kim?
Bilmiyorum. Evet, şu. Bak.
Tamam. Devam et.
Quaresma Beşiktaş'ın efsanesi. Ama 89 yaptıklarını bilmiyorum. Okan Buruk ve bunun okunuşunu bilmiyorum. Memiç. İbrahimovic. Maradona ve Sane. Tek adlarını okuyacağım. Mario Gomez. Şunun adını bilmiyorum. Size okuyun. Beşiktaş'ın efsanesi Muleka. 79. 90. Lukaku.
Lukaku. Ben de açayım mı?
Anthony.
Gel tekrar yarışalım.
Hayır, ben yendim. Öyle bir şey.
Mbappe, Rıza Çalımbay.
Böyle bir Alisson. Ben yarışmam. Ben yendim valla.
Arda Güler.
Bana künefe söyleyeceğim. Künefe söyleyeceğim.
Vlahovic. O kim lan?
Öyle.
Evet. Haaland, Haaland, Haaland. Haaland.
Aa, buraya bir tane düşmüş.
Morato. Müthiş.
Beşiktaş'ın efsanesi Dele Alli.
Delali. <laughs> Benden aynısı çıktı. İkisi de aynı lan. Nasıl şansa bak.
Beşiktaş'ın efsanesi Dele Alli.
Şaka yapıyor. <laughs> Nuri Şahin ve Pedri.
Ben şunu bilmiyorum.
Sumovic. Kime? Smucher. Smucher. Smucher.
Lewandowski.
Morato. Haaland. Ronaldinho ve
Valencia.
Dybala. Kim o?
Valencia.
Valencia. Devam et. Aubameyang. Maxi Gomez.
Kimi?
Schumacher ve Lewandowski.
Ve İbrahimovic. Kante.
Lewandowski.
Muhammed Salah.
Muhammed Salah.
Burun.
Var mı? Okan Buruk.
Firmino Gomis.
Bakasetas ve Merdani.
Oo. Ertuğrul Sağlam bir Beşiktaş efsanesi. Yıllarca Beşiktaş'ın kaptanlığını yapmış.
Rodrigo Totti.
Bir dönemde Beşiktaş'ın hocalığını yapmış Ertuğrul Sağlam.
Ne?
Delali.
Maxi Gomez.
Delali çok çıktı ya.
Evet.
Dybala.
Nuri Şahin.
Ronaldinho.
Nuri Şahin Ferdi.
Arkadaşlar daha çok var ya. Ne zaman bitecek hemen bu?
Bence hızlı yapalım.
Muleka.
Rıza Çalımbay, Mbappe.
Bence de hızlı yap. İlhan Mansız.
Morata Haaland.
Valencia.
Bruno Gomis.
Schumacher. Valencia. Valencia da çok çıktı.
Bakasetas,
Lukaku.
Valencia. Bunun adını bilmiyorum.
Enkudu. Okan Buruk.
Yani Benzema, Sterling.
Kimmich.
İbrahimovic ve Kimmich.
İbrahimovic. Kimmich. Bana da aynısı çıktı.
Şunu tersi. Valencia.
Aubameyang, Maxi Gomez.
Valencia Hernandez. Bana çok Valencia.
Vitinha, Neymar.
Gomis.
Neymar, Neymar. Diburun, Alisson.
Drive. Ronaldinho. Bana çok güzel kartlar çıkıyor. Totti, Rodrigo.
Rodrigo, Totti. Bana da aynısı çıktı.
Weghorst çıksın ya.
Neymar,
Rodri, Hernandez.
Vitinha.
Muleka, Sadio Mane.
Kimmich, İbrahimovic. Ronaldo, Umut Bozok.
Le Orhan amca.
<laughs> Hakimi ile Quaresma.
Lukaku, Antony.
Sterling, Benzema.
Bakasetas, Mane gitti.
Kroat, Kane.
Ronaldinho, Driver.
Martinelli, Bakasetas.
Delali. Delali.
Delali, Delali.
Silva.
Hadi hadi.
Okan Buruk.
Bana da aynısı çıktı. Kante, Salah. Enkudu. Enkudu.
Kimmich. İbrahimovic.
Kane.
Arda Güler. Oh be.
Muratto. Allan.
Bunun adını bilmiyorum.
Arda Güler.
Aa, bana da yaz.
Gomis.
Kartlarımın çoğu aynı çıktı biliyor musun?
Değil mi?
Haaland, Morato,
Evet. Kesin aynı. Aynen. Rodri.
Totti, Rodriguez.
İlhan Mansız.
Yok Rodrigo.
2.
Tanımıyorum.
2 Paris'te oynayan oyuncu.
Valencia. Aubameyang.
Vitinha ve Neymar Junior.
Neymar, Neymar, Aubameyang. Hep Aubameyang çıkıyor.
Aubameyang. Maxi Gomez.
Gene Aubameyang. Oğlum 3 tane Aubameyang çıktı.
Salah.
Schumacher.
Kanat. Çok az kaldı. Silva ve Delali. Delali çok çıktı ama.
Mane, Muleka.
Mbappe ve Rıza Çalımbay.
Maradona, Sane. Schumacher,
Alisson. Sane, Maradona.
Fernandes, Enkudu.
Sonra Okan Buruk. Sterling, Benzema.
Morato, Morato, Haaland, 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 Benzema, Sterling.
Mılık. Lukaku, Antony.
Hadi en son kartı sen aç, bekle. Rodri, İlhan Mansız. Hadi bakalım en son sağ kart.
Açıyorum. Lukaku, Antony.
Lukaku, Antony.
Weghorst'u görmek isteyenlere gösterelim mi?
Arkadaşlar şu anda burada 200 tane kağıt açtık. Değil mi oğlum?
Evet.
200 tane. Ne yapacağız şimdi sen bu kartları? Arkadaşlar oynayacak mı?
Oynayacağım. Evet. Ama yarısını götürürüm. Hepsini götürmem.
Hepsini götüremez zaten, çok fazla burası.
Weghorst nerede?
Kartlarını şunun içine koyarsın. Şunu içine koy.
Biliyorum, biliyorum. Tamam. Weghorst, Weghorst, Weghorst. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 200 tane kartı çıkarttık. Bazı yerleri kestik sıkılmayın diye. Ve sonuç bunlar gördüğünüz gibi.
200 tane kartımız.
Weghorst'u bulamadım çünkü bayağı kart var. Vallahi yok. Daha demin görmüştüm, yok.
Neyse bakalım, oyun oynarken çıkarırsın artık.
Kayboldu. Şu mu acaba? Yok.
Oyun oynarken çıkarırsın. Hadi bakalım. Kapanışı yapalım.
Delali. Tekrardan görüşeceğiz bir sonraki videoda. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.
Hadi bakalım. Bay bay.
Bay bay.